T5.
Alo. Geldik mi ki ya? Dur bakayım. Geldik mi ki ya? Dur bakayım. Geldik. Geldik mi?
Geldik.
Arkadaşlar ne oluyor anlamadım ama OBS'te bir aptallık var. Dur şunu da bir daha açayım. Yine aynı hatayı verdi ve gitti. Ya OBS'te bir şey var ya Restream'de bir şey. Büyük ihtimal Restream'de bir şey vardı bugünlük. OBS'i kapatıp açınca tekrardan yayını başlatabiliyorum. Öbür türlü başlatamıyorum. Böyle mal bir durum. Ya bunu 50 kere yayını açıp kapattık be. Yapma be oğlum be. Niye böyle operasyon yedik ben onu anlamadım. Allah Allah. Enteresan enteresan işler. Atıp atıp durma lan. Dur bakayım. Neyse devam ediyoruz. Neyde kalmıştık en son? Evet, League of Legends gerçekten başarılı bir oyun. MOBA'lar açısından Allah falan. MOBA'lar açısından gerçekten inanılmaz önemli bir oyun. Niye kendi kendine biriktiriyor ki? Ben suya basıyorum orada. Yani böyle bir operasyon yedik yine. Belki bir daha yiyebiliriz arkadaşlar.